Animeler sandığımız kadar masum değil. Bunu neden mi dedim? Çok fazla savaşın olmasından mı? Hayır. İnsanları olmayan gerçeklikle buluşturup kendi hayatlarından soğutması mı? Belki. Ama asıl konu animelerin cinselliğe olan yaklaşımı. E tabi hepsi olmasa da çoğunda görebileceğimiz konular. Şimdiki anlatacağım şeyler. Yaşı binlere dayanan bir peri kız neden on yaşında küçük bir kız olarak tasarlanmış? Aynı şekilde bu karakterde. Veya paralel bir evrende yeniden doğan biri zihni otuz kırk yaşında olmasına rağmen on yaşlarında bir bedende küçük kızla ilişkiye giriyor. Muazzam güçlere sahip yirmi sekiz yaşında ama küçük kız çocuğu olarak tasarlanmış. Erkek ama kız gibi, ilgili fakat sapık hissi veren, abisinin gülü. Sizce de burada tuhaf şeyler yok mu? Anlamadıysanız bazı şeyleri daha ayrıntılı inceleyelim. Örnek olarak aralarında en fazla bu konu üzerinde ilerleyen animeye bakalım. Instagram'da gördüğüm bir kesitten dolayı neredeyse tamamını izlemek zorunda kaldığım anime.
Of course it doesn't. Why should I bear any hatred towards someone who's obviously weaker than myself? All I feel is pity.
How very prideful.
That's exactly who I am. As of this moment, you're face to face with Escanor, the Lion Sin of Pride.
Nanatsu no Taizai. İngiltere topraklarında Orta Çağ dönemde geçen animede doğaüstü güçler ve çeşitli canlıların bulunduğu fantastik ve komedi ağırlıklı bir anime. Kısaca konusu zamanında bir grup savaşçının yani yedi ölümcül günahın dağılması ve tekrar bir araya gelmesiyle başlıyor. Bu ekibi tanıdıkça hem hikayesi genişliyor hem de animenin ne gizlediğini anlıyoruz. Ama ben bu animeyi Escanor için izledim. Konusu falan hiç umurumda değildi. Aslanın gurur günahı olarak bilinen bu adam adının hakkını veriyor. İzlerken tek zevk aldığım karakter. Bunu bir nevi Hulk ve Bruce Banner olarak da düşünebiliriz. Güneş ortaya çıkınca içindeki erkek çıkıyor. Neyse, konudan sapmayalım. Şimdi bu animede Meliodas adında binlerce yıl yaşamış ama fiziği hiç değişmemiş olan yedi ölümcül günahın lideri var. Animede zaten küçük görünüşü üzerinden muhabbetler dönüyor. Ama hiç beklemediğimiz bir yanına rastlıyoruz. Kadınların cinsel bölgelerine rahat ve umarsızca yaklaşabiliyor. Veya başka bir karakter olan bu kız ise yedi ölümcül günahtan tembellik günahına sahip olan King'in kardeşi Elaine. Elani. Elaine. E- Elani. Bu da tabii ki bin yaşlarında biri ve seride belki de en küçük gözüken karakter. Ve evleniyor, üstüne çocuk yapıyor. Evlendiği kişi de bu. Size bunlarda ne var canım ne olmuş dedirtebiliyorsa sizin ben.
Çoğu anime izleyicisinin de tuhafına gitmiş olacak ki bunları bir yerlerde belirtmişler. Ama bu pek de etkili olmamış. Çünkü başka bir devam dizisinde bakıcılığını yaptığı bir çocuğa aşık olup onu sevdiğini söyleyen kadın karakter de tasarlanmış. Üstüne üstlük bu çocuğun yanına kılık değiştirip küçük bir kız çocuğu olarak gidiyor. He ama burada kız değil erkek küçük. Size fark yarattı mı? Hayır mı? Ben de öyle tahmin etmiştim. Animeyi sırtlayan bu adam olmasa asla izlemezdim. En sevdiğim ve en başarılı bulduğum Hunter x Hunter animesinde ana karakterlerin daha çocuk olması beni hiç rahatsız etmemişti. Ta ki o gelene kadar.
冗談だよ。
Animede Hisoka potansiyelinin olduğunu gördüğü Gon ve Killua'ya ilgi duymaya başlıyor. Tabii ki de onların güçlerinin gelişmesini ve akıl hocalığını yapmak istiyordur, değil mi? Yok, değil. Adam sadece bakışıyla bize ne hissettiğini anlatıyor. Üstüne konuşması ve hareketleri, lan ana karakterler çocuk olmasaydı mı bu animenin diyorsunuz. Bok gibi bir hayat yaşayan ve sonrasında ölen adama yeniden doğma şansı veriliyor. Ve doğaüstü güçlerin, çeşitli canlıların olduğu bir evrene sıfırdan başlıyor. Ama bu adamın yaşı otuz dört olması ve sapık olması bize tatlı bir şekilde yansıtılıyor. Ne kadar tatlı orası size kalmış. Hatta ileride bu adamın kuşu ötmeyince acaba ne yapsak diyorlar. Sonra küçüklüğünde erkek sandığı kızla karşılaşınca kuşu oluyor bülbül. on sekiz yaşında olmayan iki çocuğun bir oyunda sıkışıp evlenmesi ve buldukları küçük çocuğun da çocukları olarak görmeleri ve çocuk çocuk olan anne babasına anne baba demesi bence bu kadarı yeterli. Kısacası burada anlatmak istediğim Japonların o kadar da masum bir kültürünün olmadığı, günümüze kıyasla eskisi kadar sapık bir toplum olmasa da cinselliğe olan yaklaşımları çok ama çok tuhaf. Genç kızlarla flört ettiğiniz bir kafe, hatta kullanılmış kadın iç çamaşırı otomatı bulunması, elbette çoğu animede bu tarz şeyleri görmüyoruz veya bize yansıtmıyorlar. Ama temeline baktığınızda çoğu animede ufaktan da olsa bu tarz şeylere göz kırpılmıştır. Kimilerinin dikkatini çeken, kimilerinin de umursamadığı bir konu olsa da bence bu tarz şeylerin olmaması daha iyi olabilir. Animelerde bu tarz karakterler ve olaylar sizleri rahatsız ediyor mu? Veya bu konular sizin için o kadar da önemli mi? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.